Sefalar getirdiniz. Değerli hemşehrilerim, biliyorsunuz Büyükşehir yasasıyla beraber çok büyük bir coğrafyaya hakim olan Alanya'mızda Sayın Adem Murat Yücel Başkanımız 10 yıldır ekibiyle beraber başarılı bir şekilde memleketimize hizmetler ve eserler bırakmaya devam ediyor. Sadece yol ve kaldırım değil, biliyorsunuz Sayın Başkanımız vizyonuyla okullar, sağlık ocakları, etüt merkezleri ve en önemlisi lisede dengi okullara giden kız öğrencilerimiz için yapmış olduğu yurt gerçekten takdire şayan. Kendilerine de yapmış olduğu hizmetlerden ve yapacak olduğu hizmetlerden dolayı huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun başkanım. Bildiğiniz üzere son 5 yıldır Büyükşehir Belediyesi'nin Alanya'da sadece isminin ve varlığının olmamasından dolayı özellikle Dim Vadimiz ve Alanya'mız hiçbir şekilde bir hizmet alamadı. Ne bir temel attılar, ne bir açılış yaptılar. Sayın Başkanımız Menderes Türel'in yapmış olduğu D400'den Akköprü'ye kadar sıcak asfaltı hepiniz biliyorsunuz. Akköprü'yü biliyorsunuz. Bu projelere bunlar bırakın yapmayı rüyalarında bile göremezler. Ne vizyonları ne misyonları buna el vermez. Zaten hizmet yapmak gibi de bir dertleri olmadığını hepimiz, bütün halkımız Alanya'da gördük. Sizlerden isteğimiz, ulaşım sorununu biliyoruz. Dim Vadisi 12 köyümüz var. Büyük şehirde olan hiçbir köyümüze Dim Vadisi, Demirtaş, Konaklı Payalar üstündeki 18 köyümüz, maalesef hiçbir köyümüzde vatandaşımıza ulaşım erişemiyor. Allah'ın izniyle, sizlerin destekleri ve dualarıyla hem Alanya'da Adem Murat Yücel Başkanımızla, Antalya'da Hakan Tütüncü Başkanımızla, Cumhur İttifakı milletvekillerimizle, bakanlarımızla inşallah kazanan Antalya'mız, kazanan Alanya'mız, kazanan Dim Vadimizin köyleri, Güzyakamız olacak. Sizlerden desteklerinizi ve dualarınızı bekliyoruz. Belediye başkan adaylarımızı sizlere emanet ediyoruz. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Sayın Başkanımızın konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, şimdi de Torosların delikanlısı, bir Alanya sevdalısı, yolu hizmet, birliği cumhur olan, halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla görevinin başında var daim olan Alanya Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Alanya Belediye Başkanı adayı Sayın Adem Murat Yücel Başkan'ın konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli ilçe başkanlarım, kıymetli muhtarım, çok değerli mahallemizin hanımefendileri, beyefendileri, öncelikle bu güzel mübarek günde sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ifade ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sözlerime başlamadan önce mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyor ve tuttuğunuz oruçların Allah kabul etmesini niyaz ediyorum. Evet, tabii ki bu şehrimize, güzel şehrimize, kadim şehrimize ve mahallemize hizmet eden bugüne kadar bakanlarımıza, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, muhtarlarımıza, azalarımıza, hayırseverlerimize, tüm herkese şahsım adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Dün onlar vardı, bugün biz, yarın da başkası olacak. Tabii ki dünyanın, doğanın, kainatın temeli budur. Biliyorsunuz ki 2014'te yeni bir uygulama, yeni bir düzenleme, Büyükşehir Yasası'yla birlikte 16 belde belediyesinin kapatılması, 68 köy tüzel kişiliğinin mahalleye dönüştürülmesi, 84 tane yaylamızla birlikte Alanya'nın sadece Dinek'le Oba bölgesi arasında olan coğrafyasının tam 56 kat fazla bir coğrafyaya hizmet etme şansını bulduk. Ve o gün ne dediysek 2019'da da aynısını söyledik. Bugün de yine aynısını söyledik. Biz o zaman doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine çok iyi bir yapılanma ve bu şehirde bir kurumsallaşma yaparak, çok iyi bir belediyeyle kurumsallaştırarak o günden bu yöne çalışan, üreten, ürettikçe kazanan, kazandıkça da şehrine, vatandaşına, milletine daha fazla hizmet eden bir belediye olarak hep gündemde olduk, gündemimizde bununla doldurduk. Ve bugün de sizlerin bir elini sıkmak, gönlünüzü almak için dualarınız ve hayır dualarınızla birlikte desteğinizi hem bize hem de Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Hakan Tütüncü'ye, biliyorsunuz 3 yıl, 3 dönem Kepez'de Belediye Başkanlığı yaptı. Şimdi de Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayı. Hem ona hem de kendimize destek için buradayız. Biliyorsunuz ki Alanya hiçbir zaman kaderine terk edilebilecek bir şehir değil. Çünkü o kadar kadim bir şehir ki birçok medeniyetlere, dillere, dinlere ev sahipliği yapan, birçok kültürlere yaşadığı bir şehir. Birçok 127 ülkeden insanın yaşadığı, 81 vilayetten göç alan ve şu anda da baktığınız zaman ki dünyanın en huzurlu, en mutlu, en güvenli şehirlerinden birisi. Biliyorsunuz dünyada Pandemi oluyor, herkes Alanya'yı seçiyor. Dünyada savaşlar oluyor, herkes Alanya'yı güvenli bir liman olarak seçiyor. Dünyada şey veya ülkemizde depremler oluyor, seller oluyor. Herkes güvenli bir liman olarak Alanya'mızı seçiyorlar. Demek ki bu şehir o kadar kadirşinas, o kadar necip bir milletin yaşadığı bir yer ki hepimiz hoşgörülü, yardımsever, her şeyimizi paylaşan bir toplum olduğumuz için ben de bu topluma bu kadar hizmet ve onların hizmetkarı olduğum için sen de kendimi de gurur duyuyorum. Çünkü eğer bu şehir iyi yönetilmeseydi, bu şehirde huzursuzluk olsaydı, bu şehirde insanlar mutlu olmasaydı, herkes, kimse bu şehre gelmezdi, herkes başka yerlere giderdi. Ama şu anda sizlerin sayesinde bu şehir gerçekten dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Biz de o günden bu yana sadece gülen insan sayısını arttırmak, mutluluğu arttırmak, insanları mutlu etmek için elimden geleni yaptım, çalışıyoruz, yapıyoruz. Şimdi de çok <clears throat> o günden bu yana Allah'a çok şükür bizi hem 2014'te hem de 2019'da teveccühünüzde bir kez daha seçtiniz. Şimdi yine biz 2019 için, 2024 için elimizden gelen gayreti göstermek kaydıyla çok güzel bir ekip kurduk. Siyasetçilerimizden, mühendislerimizden, hukukçularımızdan, esnaflarımızdan, turizmcilerimizden öyle güzel, başarılı bir ekip kurduk ki Alanya'yı 5 yıl yönetebilecek ve Alanya'yı her yönüyle demokratik yapısını bozmadan ve değerleriyle gelecek nesillere aktarabilmek için gayretle ve azimle çalışacak bir ekiple yollara çıktık. İşte bugün yine sizin karşınızdayız. Biz her zaman bu ve buna benzer toplantılarımızın bize hep yol göstericidir. Neden dersiniz? Sizlerin önerileriniz, sizlerin tenkitleriniz bize, bizim göremediklerimizi, yapamadıklarımızı sizlerle birlikte yapmış oluyoruz ve her zaman da sizlerin öneri ve tenkitlerine ihtiyacımız var. Sağ olsun iki dönemdir muhtarımızla burada çalışıyoruz. Sizlerin arasında köprü olarak bizlere her zaman iletmişlerdir. Yapabildiklerimizi bugüne kadar yapmışızdır elimizdeki imkanlar doğrultusunda. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki demokrasinin gereği de biz de, muhtarlar da, tüm mahalli idareler de herkes aday olurlar. Aday olacaklardır da yine de ama bu halkın iradesi kimi gösterirse bizim muhtarımız o olacaktır. Çünkü halkın seçtiği, halkın teveccüh ettiği kişiler bizim için önemlidir.
Ben şimdiden tüm hem yaptıkları için Sayın Muhtarıma teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Şimdiden de katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür eder. Kendimizi önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun.
Sayın Adem Murat Yücel'e konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekilimiz Sayın Hilmi Durgun Beyefendi'ye mikrofonu takdim ediyoruz.
Kıymetli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanımız, belediye başkan adayımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle, yücelerin yücesi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Öncelikle mübarek Ramazan ayımızı tebrik ediyorum.